PlayStation Store'da son zamanların en geniş kapsamlı indirimi başladı bugün. 2000'in üzerinde oyunda indirim var. Eklentileri attığımızda 1488, yani yaklaşık 1500 oyun kalıyor ve bu videoda hızlıca bu indirimlere göz atacağız. Lego Star Wars Skywalker Saga %25 indirim var ama hala çok pahalı. WWE 2022 PlayStation 4 ve 5 versiyonu indirimde. Vanguard'ı geçiyorum. Cross-Gen paketi 300 lira. God of War 89 lira %50 indirimle. Star Wars Jedi Fallen Order iyi fiyatta ve iyi indirimde bir oyun. %80 indirimle 69.80, yani 70 lira. Grand Theft Auto 5 Premium Edition tekrar 133 lira. Red Dead Redemption 2 %60 indirimle 187 lira. It Takes Two %50 indirimde bu sefer fakat oyunda zam, biliyorsunuz oyunda zam geldi. O yüzden tekrar 200 lira. Hala 200 lira yani %50 indirim olmasına rağmen. Far Cry 6 standart versiyonu %60 indirimle 227 lira. Burada Sifu küçük bir indirim almış. Ratchet Clank %38 indirimde tekrar 383 lira. Sifu'nun fiyatı da 300 lira. Ghostwire Tokyo çıktıktan 4 ay sonra yarı yarıya görüyorsunuz indirime girdi. 304 lira. Tekken 38 lira %85 indirimde. Başka Batman Arkham Collection %70 indirimle 158 lira. Onun haricinde Kena Bridge of Spirits'te %40 indirim var. 227 lira. Uncharted eğer oynamadıysanız 4. oyun ve Kayıp Miras %40 indirimle 263 lira ve Origins var Assassin's Creed'in %80 indirimle 79.80, yani 80 lira diyebiliriz ve Ghost Recon Breakpoint 93 lira fakat şunu söyleyeyim, Ubisoft kütüphanesini genişletecek. <clears throat> 50 oyuna kadar çıkartacak. Bu 27 oyunu, dolayısıyla bu oyunları görme ihtimalimiz çok yüksek. 5-6 sayfa kadar bakarız zaten, kısa bir göz atalım. İkinci sayfaya geçtik ya da şöyle tekrar birinci sayfaya döneyim. Genel bir değerlendirme yaparsak burada fırsat olarak söyleyebileceğim Ghostwire Tokyo'nun %50 indirim alması, Tekken'in %85 indirimde olması ve Far Cry 6 bence bu sayfadaki en iyi 3 indirim. Bu 227 liraya düşmüş Far Cry 6, bu da yeni bir oyun diyebiliriz. Geldik ikinci sayfaya. Hitman %5 daha indirim olacak. 170 lira falan olacak herhalde. Hitman 375 lira. Devam ediyorum. Dying Light Definitive Edition PlayStation 5 ücretsiz yükseltmesini de düşünürsek 64-65 lira iyi bir fiyat ve Devil May Cry da bu arada 115 lira. Bu da iyi bir fiyat. %67 indirimle, yani buradaki bu sayfadaki en iyi indirimler bana göre Dying Light Definitive Edition ve Devil May Cry 5. Diğer oyunlar genelde hep gördüğümüz fiyatlarda şu anda. Assassin's Creed Origins %75 indirimle 89 lira. Bunu da söyleyip bu sayfayı da geçelim. Mafia Trilogy %60 indirimle 149 lira, bence iyi bir fiyat. Biomutant'ta %40 indirim var fakat şöyle söyleyeyim size, Biomutant'tı galiba PlayStation 5 versiyonu gelecek Eylül ayında. Bu oyunu PlayStation Plus'ta görme ihtimalimiz hani tamamen tahmini söylüyorum bunu, bence yüksek yıl sonuna kadar. Devam ediyorum. The Ascent var burada. %40 indirimde 155 lira. İzometrik kamera açısıyla oynanan bir oyun ve Xbox tarafına ücretsiz gelen bir oyun ama hani bu tarz Cyberpunk evreni oyunlarını seviyorsanız düşünebilirsiniz. Ama hani bu oyun bence ederi en fazla zaten bu kadar olur. 155 lira. Devil May Cry 5 artı Vergil 85 liraya düşmüş. Bakın bunu da yeni gördüm. Bu da yine alınabilecek, düşünülebilecek bir paket. Başka FIFA'nın PlayStation 4-5 versiyonu görüyor musunuz? FIFA 22 şu anda premium versiyonu 1000 lira. Diablo 2 Resurrected 167 lira. Yani çok fazla alternatif olmadığı için ve bu oyun gerçekten çok iyi bir oyun olduğu için bence düşünülebilir. Hakikaten eski RPG oyunlar arasında bence yeri ayrı. Devam ediyorum. Başka Human Fall Flat PlayStation 5 için gerçi ekstra da var ama hani aboneliğiniz yoksa diyorum 53 lira. Başka Evil Dead 261 lira. Overcooked 2 44 lira. Bloodborne 89 lira. Çok ekstra bir şey şimdilik yok. Bu sayfada da çok özel bir indirim, çok böyle iyi bir indirim diyebileceğim Devil May Cry 5 artı Vergil paketi olabilir. Burada fırsat diyebileceğim Dragon Dogma Dark Arisen var. 22 liraya düşmüş. Biraz eski, yani biraz derken bayağı eski bir oyundur ama grafiklerine falan bakın. Gerçekten kaliteli, iyi bir oyun. Code Vein %79 indirimle 105 lira ve son bir sayfa daha bakalım, dikkat çeken bir şey olacak mı? Sleeping Dogs yine burada 20 lira alınır. Evil Within 2 45 lira. Korku oyunu seviyorsanız mutlaka tavsiye ederim. Ve son olarak Wolfenstein The New Colossus'tan bahsedeyim. First person oyunları seviyorsanız tavsiye edebileceğim bir oyun. Hem indirim oranı hem fiyatı gayet iyi. Serinin bence tamamı iyi, Wolfenstein serisinin tamamı iyi. Şu anda 45 lira fiyatı var arkadaşlar ve videoyu sonlandıralım mı? Tormented Souls bu oyundan 100 liranın altına düştüğünde bahsedeceğim demiştim. Galiba düşmüş. 89 lira bu oyun alınabilir. Eğer korku oyunu seviyorsanız eski böyle hayatta kalma korku oyunlarına benzeyen çizgide bir oyun. Bu arada oyun çok yeni bir oyun. Yani bir sene falan oluyor çıkalı. Ama eski oyunları biraz ilham almış. Oyunlardan ilham almış. Oyunları örnek almış bir oyun Tormented Souls. Bence başarılı bir oyun. Ve evet, videonun arkadaşlar sonuna geldik. Bakın baktıkça görüyorum bu arada. Dead Island Definitive Edition 16 lira. Videoyu bir türlü sonlandıramadım. Dur bir sayfa daha bakayım.
Tamam. Tamam. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.